Tavuk eti, yıllardır sofralarımızın vazgeçilmezi. Ulaşılabilir fiyatı, lezzeti, kolay pişirilebilir oluşu ve özellikle yüksek protein içeriği sayesinde hem gençlerin hem de yaşlı bireylerin diyetinde önemli bir yer tutuyor. Ancak tavuğun tek başına sağlıklı bir besin olması her zaman sağlıklı tüketildiği anlamına gelmiyor. Çünkü pek çok kişi tavuğu yanlış gıdalarla birlikte tükettiğinin farkında bile değil. Bu hatalar zamanla sindirim sistemi sorunlarından kalp damar hastalıklarına, böbrek yükünden bağışıklık sistemi zayıflamasına kadar ciddi sağlık risklerine kapı aralayabiliyor. Özellikle yaş almış bireyler için bu riskler daha da kritik hale geliyor. Çünkü yaş ilerledikçe vücudun sindirim kapasitesi azalıyor, karaciğer ve böbrek fonksiyonları zayıflıyor, bağışıklık sistemi daha hassas hale geliyor ve metabolik denge çok daha kolay bozulabiliyor. İşte tam da bu nedenle tavuğun neyle birlikte tüketildiği sağlık açısından hayati önem taşıyor. Pek çoğumuz tavukla yapılan klasik kombinasyonların lezzetli ve masum olduğunu sanıyoruz. Pilav üstü tavuk, tavuğun yanına bol yoğurt, yanında gazlı içecek, tavuklu salata, hatta tavukla birlikte yenen meyve suları veya çeşitli soslar. Oysa bu yaygın eşleştirmeler uzun vadede vücutta yavaş yavaş birikerek ciddi sağlık problemlerine yol açabilecek etkileşimlere neden olabiliyor. Üstelik bu yanlış kombinasyonları her gün farkında olmadan yapıyoruz. Tıpkı faydalı bir şey yaptığımızı sanarak peynirle domatesi ya da kahveyle tatlıyı birlikte tüketmek gibi, tavukla birlikte yapılan bu eşleştirmeler de vücudun dengeli işleyişini bozuyor olabilir. Özellikle yaşlı bireyler için bu durum çok daha tehlikeli. Çünkü yaş ilerledikçe sindirim enzimlerinin salgısı azalıyor, mide asidi üretimi düşüyor, safra üretimi yavaşlıyor. Bu da demek oluyor ki, gençken tolere edilen bazı beslenme alışkanlıkları yaşlılıkta doğrudan zarara dönüşebiliyor. Tavuk, doğru pişirildiğinde ve doğru eşlikçilerle tüketildiğinde kasları koruyan, bağışıklık sistemini destekleyen, düşük yağ oranı sayesinde kalp dostu bir besin olabilir. Ancak yanlış gıdalarla eşleştirildiğinde tüm bu faydalar yerini iltihaplanmaya, sindirim sorunlarına ve besin emiliminde bozulmalara bırakabilir. Örneğin, tavuğu çok fazla yağlı soslarla birlikte tüketmek safra akışını bozar, karaciğer yükünü artırır ya da tavuğun yanına bol miktarda yoğurt koymak mide asidini nötralize ederek tavuğun sindirilmesini zorlaştırabilir. Bunlar yalnızca örneklerden bazıları. Şimdi gelin birlikte tavuğun yanında sıkça tüketilen ama aslında sağlık açısından sakıncalı olan o yaygın gıdaları tek tek inceleyelim.
Hangi eşleştirmeler bağışıklık sistemini zayıflatıyor? Hangileri yaşlı bireylerde sindirim sorunlarına yol açıyor? Ve hangileri masum görünen ama yıllar içinde biriken etkileriyle vücudu yıpratan kombinasyonlar? Bu soruların cevabı belki de şimdiye kadar hiç fark etmediğiniz beslenme hatalarını gün yüzüne çıkaracak. İlk olarak en yaygın eşleşmelerden biriyle başlayalım. Tavuk ve pilav. Bu ikili neredeyse ayrılmaz bir ikili haline gelmiş durumda. Özellikle dışarıda yemek yendiğinde bir tabak pirinç pilavının üstüne konulan haşlanmış ya da kızartılmış tavuk eti hem ekonomik hem de doyurucu bir seçenek olarak tercih ediliyor. Ancak bu ikilinin sağlık açısından oldukça önemli bazı sakıncaları var. Beyaz pirinç, yüksek glisemik indeksli bir karbonhidrat kaynağıdır. Bu da demek oluyor ki tüketildikten sonra kan şekerini hızla yükseltir. Özellikle tavuk gibi protein açısından zengin ancak lif içeriği düşük bir gıdayla birlikte yendiğinde bu yükselme daha da hızlı olur. Sonuç, yemekten kısa süre sonra düşen enerji seviyesi, ani açlık hissi ve zamanla gelişen insülin direnci. Üstelik yaşlı bireylerde insülin üretimi zaten azaldığı için bu kombinasyon kan şekeri kontrolünü zorlaştırır ve tip iki diyabet riskini artırır. Bununla birlikte beyaz pirinç bağırsak hareketlerini de yavaşlatır. Kabızlık şikayetlerinin sık görüldüğü yaşlı bireylerde bu durum sindirim konforunu daha da düşürür. Daha da kötüsü, bu kombinasyon uzun vadede kilo alımına ve metabolik sendrom gelişimine zemin hazırlar. Bir diğer dikkat edilmesi gereken eşleşme ise tavuk ve yoğurt. Yoğurt başlı başına sağlıklı bir gıda olsa da, özellikle mide asidi düşük olan yaşlı bireylerde tavukla birlikte tüketildiğinde sindirimi zorlaştırabilir. Tavuk, protein açısından zengin bir gıda olduğu için sindirimi zaten zaman alır. Yoğurt ise midedeki asidik ortamı nötralize eder ve bu da proteinlerin parçalanmasını geciktirir. Sonuç olarak mide daha uzun süre tavuğu sindirmeye çalışır. Bu da şişkinlik, hazımsızlık, gaz ve mide yanması gibi şikayetlere yol açabilir. Aynı zamanda tavukla birlikte yoğurt tüketimi, demir ve çinko gibi minerallerin emilimini de olumsuz etkileyebilir. Çünkü süt ürünlerinde bulunan kalsiyum, bu minerallerle rekabet ederek bağırsaklardan emilimini engeller. Bu durum özellikle yaşlı bireylerde bağışıklık sistemini zayıflatabilir, kas gücünü düşürebilir ve yorgunluk hissini artırabilir. Gelelim gazlı içeceklerle birlikte tüketilen tavuklara. Özellikle fast food kültürünün etkisiyle tavuk burger, tavuk nugget ya da çıtır tavuk gibi ürünlerin yanına gazlı içecekler eklemek adeta bir alışkanlık haline gelmiş durumda. Ancak bu ikili sindirim sistemine adeta savaş açıyor.
Gazlı içeceklerde bulunan yüksek fruktozlu mısır şurubu, tavuğun protein yapısıyla birleştiğinde mide asidini artırır ve bu da reflü, gastrit, ülser gibi mide sorunlarını tetikler. Üstelik fosforik asit içeren bu içecekler vücuttan kalsiyum atılımını artırarak kemik sağlığını zayıflatabilir. Yaşlı bireylerde zaten düşme riski yüksek olan kemik yoğunluğu bu tür alışkanlıklarla daha da kırılgan hale gelir. Aynı zamanda bu içeceklerin içindeki yapay tatlandırıcılar ve katkı maddeleri karaciğerin detoks kapasitesini zorlayarak iltihaplanmayı artırabilir. Tüm bu yanlış eşleştirmelerin yanında bir de tavuğun nasıl pişirildiği konusu var. Tavuk doğru pişirilmediğinde ya da çok yüksek ısıda yanmış ya da kızartılmış halde tüketildiğinde akrilamid ve heterosiklik aminler gibi toksik bileşikler ortaya çıkar. Bu bileşikler kanserojen etkilerinin yanı sıra karaciğerin yükünü artırır, hücresel yaşlanmayı hızlandırır ve bağışıklık sistemini zayıflatır. Özellikle yaşlı bireylerde karaciğer fonksiyonlarının zaten yavaşlamış olması nedeniyle bu toksinlerin vücutta birikme riski artar. Ayrıca yanlış pişirme yöntemleri tavuğun protein yapısını bozarak sindirimi daha da zorlaştırır. Tavuk etiyle birlikte yoğun soslar kullanmak, özellikle kremalı ya da nişastalı soslarla birleştirmek de mideyi fazladan zorlayabilir. Ve son olarak birçok kişi tavuğun yanına meyve suyu ya da tatlı eklemeyi sever. Özellikle nar suyu, portakal suyu veya hazır meyve suyu gibi seçenekler tavuğun yanında hafif ve dengeleyici gibi görünse de gerçekte yüksek şeker içerikleriyle birlikte insülin tepkisini artırır, sindirim sırasında fermantasyonu tetikler ve bağırsakta gaz oluşumunu artırarak rahatsızlığa neden olabilir. Tavuğun yanında tatlı tüketmek ise sindirim sistemini daha da yorarak proteinlerin midede daha uzun süre kalmasına ve şekerin hızla kana karışmasına neden olur. Bu da hem sindirim problemlerine hem de glisemik dalgalanmalara yol açar. Tavuğun yanlış eşleştirmelerle birlikte tüketilmesi, kısa vadede yalnızca mide rahatsızlıklarına neden olmakla kalmaz. Bu alışkanlıklar uzun vadede kronik sağlık sorunlarına da davetiye çıkarır. Özellikle yaşlı bireylerde zamanla biriken bu etkiler, sindirim sorunlarından osteoporoza, kalp damar hastalıklarından insülin direncine kadar geniş bir yelpazede zarara neden olabilir. Çünkü yaş ilerledikçe vücut yalnızca daha yavaş çalışmakla kalmaz, aynı zamanda toparlanma kapasitesi de düşer.
Gençken kolaylıkla telafi edilebilen küçük beslenme hataları, yaşlılıkta hücresel hasara, bağışıklıkta zayıflamaya ve hatta organ işlev bozukluklarına yol açabilir. Özellikle sindirim sisteminin artık eskisi gibi güçlü çalışmadığı, mide asidinin azaldığı, bağırsaklardaki faydalı bakterilerin azaldığı yaşlarda bu tür hatalı kombinasyonlar her öğünde vücuda yeni bir yük bindirir. Peki bu durum nasıl gelişir? Öncelikle tavuğun yanlış eşlikçilerle tüketilmesi protein sindirimini zorlaştırır. Sindirilemeyen proteinler midede uzun süre kalır, burada fermente olmaya ve gaz üretmeye başlar. Bu da şişkinlik, reflü, mide yanması gibi sorunlara yol açar. Sindirim sisteminin zayıflamasıyla birlikte bu protein parçacıkları bağırsaklara geçtiğinde iltihaplanma riskini artırır. Zamanla bağırsak duvarı geçirgenliği artar, yani leaky gut denilen sızıntılı bağırsak sendromu ortaya çıkabilir. Bu da bağışıklık sistemini uyararak otoimmün hastalıkların gelişmesine zemin hazırlar. Bir başka büyük risk ise yüksek ısıda pişirilen veya kızartılan tavuğun oluşturduğu toksinlerdir. Bu toksinler karaciğer tarafından temizlenmek zorundadır. Ancak yaşlı bireylerde karaciğer detoks kapasitesi azalmıştır. Bu durumda bu maddeler vücutta birikmeye başlar. Bu da hücresel yaşlanmayı hızlandırır, yorgunluk ve konsantrasyon sorunlarına yol açar. Dahası bu toksinlerin birikimi, yaşlılıkta sıkça görülen beyin sisi, depresyon, hatta Alzheimer riskini bile artırabilir. Aynı şekilde yoğurtla birlikte tüketilen tavuk, bağırsaklardaki mineral emilimini zorlaştırdığı için demir, çinko, magnezyum gibi kritik minerallerin eksikliğine yol açar. Bu minerallerin eksikliği sadece fiziksel değil, bilişsel olarak da ciddi sorunlara neden olabilir. Demir eksikliği örneğin sadece kansızlığa değil, aynı zamanda unutkanlık, odaklanma güçlüğü ve uyku bozukluklarına da neden olabilir. Yaşlı bireylerde bu etkiler daha da belirginleşir çünkü hem besin alımı azalır hem de emilim zorlaşır. Bu da yalnızca yanlış kombinasyonların değil, aynı zamanda zamanlama hatalarının da sağlığı doğrudan etkilediğini gösterir. Peki ne yapmalı? Tavuk gibi sağlıklı bir gıdayı yanlış eşlikçilerle tüketmek yerine, onun faydalarını maksimize edecek doğru eşleştirmelerle sofralarımıza dahil etmek en akıllıca yol olacaktır. Öncelikle tavuğu sebzelerle birlikte tüketmek, sindirimi hem kolaylaştırır hem de lif desteği sağlar. Özellikle kabak, havuç, brokoli, karnabahar gibi düşük oksalat içeren sebzeler hem bağırsak sağlığını destekler hem de tavuğun sindirimine yardımcı olur.
Bu sebzeler aynı zamanda antioksidan bakımından zengindir. Bu da yaşlılıkta artan oksidatif stresi dengelemek açısından büyük önem taşır. Tavuğun yanına yeşil yapraklı sebzeler eklenmek isteniyorsa, bunların pişirilmiş ve aşırı oksalat içermeyen versiyonları tercih edilmelidir. Örneğin az pişmiş pazı veya haşlanmış marul gibi. Ayrıca limon suyu tavuğun sindirimi açısından büyük bir yardımcıdır. Limon, mide asidini doğal olarak artırarak proteinin mide tarafından daha rahat parçalanmasını sağlar. Bu da hem şişkinlik riskini azaltır hem de mide yükünü hafifletir. Özellikle yaşlı bireylerde mide asidi azalır, bu da sindirim sistemini yavaşlatır. Bu nedenle limonlu tavuk yemekleri hem lezzetli hem de mide dostudur. İçecek olarak ise gazlı içecekler yerine ılık su, bitki çayları veya şekersiz kefir tercih edilmelidir. Özellikle nane çayı veya rezene çayı mideyi rahatlatır ve proteinlerin sindirimini kolaylaştırır. Kefir ise probiyotik içeriğiyle bağırsak florasını destekleyerek bağışıklık sistemine katkı sağlar. Böylece tavuk gibi ağır sayılabilecek bir protein kaynağının sindirilmesi sırasında vücuda yardımcı olunur. Tavuk tüketiminin bir diğer püf noktası da zamanlamadır. Uzmanlar, protein içeriği yüksek gıdaların günün erken saatlerinde tüketilmesini öneriyor. Çünkü sabah ve öğle saatlerinde sindirim enzimleri daha aktiftir. Vücut bu tür gıdaları daha rahat işler. Akşam saatlerinde tavuk yemek, özellikle geç saatte ve yanında yoğurt, pilav veya gazlı içecek gibi eşlikçilerle tüketildiğinde sindirimi zorlaştırır, geceyi rahatsız geçirmenize neden olabilir. Aynı zamanda bu, uykuda dinlenmesi gereken mideyi çalıştırarak uyku kalitesini düşürür. Özellikle reflü problemi olan yaşlı bireylerde bu durum gece öksürüğüne, boğazda yanmaya ve mide yanmasına neden olabilir. Bir diğer kritik nokta, tavukla birlikte tüketilen baharat ve soslardır. Özellikle hazır soslar, barbekü, kremalı, tatlı ekşi gibi içerdikleri katkı maddeleri, yüksek şeker ve sodyum nedeniyle sindirim sistemini yorar. Bu tür soslar aynı zamanda karaciğer üzerinde baskı yaratır. Baharatlar ise doğru kullanıldığında faydalı olabilir. Örneğin zerdeçal, karabiber, kekik gibi baharatlar hem anti-enflamatuardır hem de sindirime yardımcıdır. Ancak acı biber, pul biber gibi mideyi tahriş edebilecek baharatlardan yaşlı bireylerin uzak durması gerekir. Çünkü bu tür baharatlar zaten hassaslaşmış mide duvarında irritasyona yol açabilir ve gastrit riskini artırabilir. Tüm bu bilgiler ışığında tavuk tüketiminde şu kurallara dikkat etmek sağlık açısından büyük fark yaratır.
Kızartma yerine haşlama, fırınlama ya da buharda pişirme yöntemlerini tercih etmek. Yoğurtla birlikte değil, yoğurttan bir iki saat önce ya da sonra tüketmek. Yanında gazlı içecek yerine limonlu su, bitki çayı veya sade kefir içmek. Beyaz pirinç yerine kinoa, kara buğday veya az miktarda bulgur gibi daha lifli karbonhidrat kaynaklarını tercih etmek. Yemekleri günün erken saatlerinde tüketmek, akşamları protein alımını azaltmak. Tavuğun yanında sebze ağırlıklı tabaklar oluşturmak. Tatlı veya meyve sularını tavuğun hemen ardından tüketmemek. Unutmayın, tavuk tek başına oldukça faydalı bir besindir. Ancak onu nasıl pişirdiğiniz, neyle birlikte yediğiniz ve ne zaman tükettiğiniz tüm bu faydaların kaderini belirler. Sağlıklı olduğunu düşündüğünüz bir tabak, yanlış eşleştirme nedeniyle bağışıklığınızı zayıflatabilir, sindiriminizi bozabilir ya da uzun vadede kronik hastalıkların temelini atabilir. Bu yüzden küçük gibi görünen bu detaylara dikkat etmek, yaşlılıkta kaliteli bir yaşam sürmenin en temel anahtarlarından biridir. Şimdi soralım. Siz bu hatalı eşleştirmeleri günlük hayatınızda yapıyor muydunuz? Tavukla birlikte en çok neyi tüketiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın ve bu bilgiler işinize yaradıysa videomuzu beğenerek destek olun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı, güçlü ve dengeli günler sizinle olsun.